Dost olarak çıktıkları yolda düşmana dönüşen iki adamın hikayesi Timur ve Toktamış. on dördüncü yüzyılın ikinci yarısında Moğol dünyasında büyük bir kaos hakimdi. Çağatay Hanlığı, İlhanlılar, Yuan Hanlığı ve Altın Orda gücünü kaybediyor, otorite boşluğu büyüyordu. İşte bu ortamda Çağatay topraklarından yeni bir lider yükseldi: Timur. Aynı dönemde Altın Orda'da iç savaşlar patlak verdi. Babası öldürülen genç Toktamış Timur'a sığındı. Timur'un desteği ve orduları sayesinde rakiplerini yendi. bin üç yüz seksende Altın Orda'yı yeniden tek bir çatı altında topladı. Toktamış gücünü pekiştirdikten sonra gözünü kuzeye çevirdi. bin üç yüz seksen ikide Moskova'ya sefer düzenledi, şehri yakıp Rus knezlerini vergiye bağladı. Ancak bu zafer güç zehirlenmesini de beraberinde getirdi. Altın Orda'nın eski ihtişamını canlandırmak isterken en büyük destekçisi Timur'la karşı karşıya geldi. Önce Harezm'de kendi adına para bastırdı. Sonra Azerbaycan'daki Timur ordusuna saldırdı. Sonunda bin üç yüz seksen sekizde Maveraünnehir'e girdi. Fakat Timur'un ordusu karşısında ağır yenilgiler aldı. bin üç yüz doksan bir Kunduzca Muharebesi, ardından bin üç yüz doksan beş ve bin üç yüz doksan yedideki savaşlar Toktamış'ın gücünü tamamen kırdı. Yine de pes etmedi. Polonya ve Memlüklerle ittifak kurmaya çalıştı. Hatta Timur'un barışçıl mektuplarına hakaretlerle cevap verdi. Bu inat sonunu hazırladı. bin dört yüz beşte Timur'un desteklediği Edige tarafından öldürüldü. Sadece bir ay sonra da Timur hayata gözlerini yumdu. Timur ve Toktamış'ın filmlere konu olacak hikayelerini Derin Tarih'in otuzuncu özel sayısında anlattık. Keyifli okumalar diliyoruz.